Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizler için yeni nesil oyun platformu olan Yay Games sistemini detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğinizde arkadaşlar aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacaktır. Oyun e, özelliklerinin e, dışında arkadaşlar gerçekten e, güzel planları var projenin. E, gelecekte e, adından söz ettirebilir eğer güzel bir şekilde çalışmalarını devam ettirirse. Aynı zamanda arkadaşlar e, Yay Games platformu bir airdrop düzenliyor. E, airdrop'a da nasıl katılabilirsiniz onu sizlere anlatmak istiyorum. Videomuzun altında açıklamalar kısmında airdrop linki olacak. Tıklayıp arkadaşlar görevleri yapıp direkt katılabiliyorsunuz. Onu belirtmiş olalım. Ve airdrop'a katılanlar arasında ilk onda olanlar arkadaşlar puan olarak e, daha çok token verecekler. Platformun kendi tokeni Yay Games. E, bunu da belirteyim. Videomuzun içerisinde arkadaşlar e, projenin e, tokeni olan Yay Games'in e, e, arzına falan bakacağız. E, ne kadarı satışta arkadaşlar, airdrop'la ne kadarı dağıtılacak. Onun haricinde arkadaşlar ekstra ne gibi özellikleri var e, onu da anlatacağız. Tabii ki airdrop katılımı da olacak. Hatta airdrop katılımını biraz öne alırız. Çünkü bazı arkadaşlarım direkt airdrop'a katılayım diyor. E, projeyle ilgilenmiyor. Ama ben arkadaşlar projeye ilgileniyorum. E, çünkü e, siz de dinlediğiniz zaman zaten anlayacaksınız neden ilgilendiğimi. E, bu şekilde genel olarak bir bakalım istiyorsanız şöyle. Bakın oyunlar üzerine kurulu. Farklı farklı. Burada yol haritaları var arkadaşlar. E, tokenomics kısmı var burada. Tokenle alakalı genel bilgiler. Neler yapılacak tokenlerle alakalı burada görebilirsiniz. Hepsi burada arkadaşlar. Şimdi e, şu kısmı ben her videoda söylüyorum. E, bazı arkadaşlarım gerçekten çok acımasızca arkadaşlar eleştiriler yapıyor. Hocam sıkılmadım mı diyor. Arkadaşlar burayı söylemek e, çok hoşuma gitmiyor. E, sonuçta videolar uzuyor. E, neden söylüyorum? Çünkü hala arkadaşlar dolandırıcılık vakaları oluyor. Yani öyle dolandırıcılıklar var ki arkadaşlar bakın benim gitmişler videodan e, seslerimi kırpıp birleştirmişler, insanlar atmışlar ve bunu arkadaşlar inanıp sekiz yüz dolar gönderenler, bin dolar gönderenler, iki bin dolar gönderenler maalesef bunları gördükçe üzülüyorum. Bu duyuruyu yapmak zorundayım. Dolandırıcılara paralarınızı kaptırmayın. Birazcık uyanık olun arkadaşlar. Numan Önat adına geliyorlar. Bu arada arkadaşlar bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Telegram'da Numan Önat adına istiyorsanız bin tane hesap açabilirsiniz. Yani adam Numan Önat adını açıyor. Benim kullanıcı adım e, üstüne tıklarsanız size Numan olarak yazan birinin et Numan kırk altıdır. Zaten bu dolandırıcıların hesabın e, isminin üstüne tıklayın. Bilinmeyen yazıyor kullanıcı adı. E, yani e, dikkatli olun. E, borç para istemem. Ben niye arkadaşlar tanımadığım insandan borç para isteyeyim ki? Yani benim e, istersem Telegram'da arkadaşlar üç yıldır dört yıldır görüştüğüm e, arkadaşlarım var. Yani arkadaş boyutundayız. Yakın arkadaş. Onlardan isterim mesela ama gerek yok. Yani böyle bir şey e, gerek yok. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız için Telegram sohbet grubu. Buraya gelip arkadaşlar sorularınızı sorabilirsiniz. Bana sormadan önce önce sohbet grubunda sorarsanız çok mutlu olurum. İnanın ki çok soru geliyor. Yetişemiyorum. Duyuru grubu hep söylüyorum. Buraya gelin arkadaşlar. Bakın bir proje tanıtıyorum. Duyurusunu Telegram duyurudan arkadaşlar yapacağım diyorum ama sonra şu soruluyor. Hocam diyor E, bitti mi etkinlik? E, ne zaman sonuçlanacak? Buraya gelirseniz zaten ben e, tanıttığım sistemlerin duyurusunu da yaparım arkadaşlar. E, ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı da burada. Herhangi bir videoya tıklarsanız arkadaşlar videoların açıklamalar kısmında hepsinin linki var. E, bunu da bu şekilde e, söylemiş olduktan sonra gelin arkadaşlar sistemimize bakalım. Şimdi Yay Games. Arkadaşlar kendi tokeni Yay. Onu belirtmiş olayım. Sistem oyun üzerine kurulu. Ama oyun dışında da harika arkadaşlar özelliklerimiz var. E, şu an ön satışlar var. E, ilerleyen zamanlarda farklı ön satışlar da olacak. E, şu an yapılan ön satışın e, minimum miktarı çok yüksek arkadaşlar. E, şu an alım yapan arkadaşlarım için adamlar şunu yapıyor. Sözleşme imzalıyorlar arkadaşlar. E, siz ve onlar arasında e, böyle e, imzalar atılıyor. Onu belirteyim. E, onu söyledikten sonra ilerleyen kısımlarda nasıl almanız gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Eğer almayı düşünen varsa. Yani teşvik amaçlı yapmıyorum. Ekibimin burada arkadaşlar kazanç elde edeceğini düşündüğüm için tanıtıyorum. Onu baştan belirteyim. Şimdi şöyle bir bakalım. Airdrop'u arkadaşlar katılmak için dediğim gibi videonun altında airdrop linki diye yazarım. Tıklarsınız. E, oraya döneceğim tekrar. Bakın burada e, bahis oyunları olacak arkadaşlar. Strateji oyunları. Tanıtma sebeplerinden biri de bu aslında. Herkes arkadaşlar kazanç elde edebilecek burada. Yani oyun oynayacaksınız. Dereceye girenler iyi ödüller alacak. E, giremeyenler de ödül alacak. Onu söyle, bana söylenen bu. Ve ödül olarak yay token alacaksınız. Evet arkadaşlar, e, özür diliyorum söyleyeceklerimi unuttuysam. E, bir kapı çaldı da bunu da söyleyeyim. E, onun haricinde arkadaşlar oyunları söyledik. E, herkesin kazanabileceği oyunlar diye e, söyleyelim bunu. E, şöyle aşağı doğru indiğim zaman yol haritaları şu an bir e, satış var arkadaşlar. Ön satış. E, üç bin dolarlık e, alınıyor minimum. E, ve arkadaşlar bu üç bin dolarlık alımı e, yaparken e, ben videonun altına alım için bir sizlere arkadaşlar e, mail adresi bırakacağım. Mail atmanız gerekiyor. Ve size sözleşme gönderiyorlar. E, siz de imzalıyorsunuz. Onlar da imzalıyor. Bu şekilde bir şey düşünmüşler. E, muhakkak e, Telegram gruplarını da koyarım. Bakın sorularınız olursa arkadaşlar, farklı sorularınız, onu gidip o platformun, platformun Telegram grubunda sormanız mantıklı. Bazen bana sürekli soru geliyor arkadaşlar platformlarla alakalı. Ben hepsini bilemem arkadaşlar. Ben de sizin gibi bir bireyim. Ben de araştırıp öğreniyorum. Yani sorularınızı Telegram gruplarına sorun. Orada cevaplatma, cevaplattırmaya çalışın. Onun haricinde arkadaşlar e, bakın burada e, yakında listeleme olacağını söylüyorlar. E, sonra baktığımız zaman ilk oyun e, bahis e, tahmin oyunu, bunu yayınlayacaklar. Daha sonra ilerleyen zamanlarda yeni oyunlar. E, sonra bakıldığı zaman şöyle bir bakalım arkadaşlar. E, şöyle bir bakıyorum. Farklı olarak ne var burada arkadaşlar? Evet, önemli noktaları söyledik arkadaşlar. Yol haritasına bakarsınız. Gerçekten e, Güzel bir şekilde de yayınlamışlar. Şimdi tokenin arkadaşlar bir arzına bakalım. Arzımız arkadaşlar bir milyar. E, tokenin arzı bir milyar. bir milyar arz çok yüksek bir arz değil. Polkadot'un filan arzı arkadaşlar biliyorsunuz bir milyar otuz kırk dolarları gördü. bir milyar e, arzda olup üç dört dolarlar, on dolar, beş dolarlarda olan bir sürü tokenimiz var. E, şimdi şöyle bakıldığı zaman iki yüz milyonluk kısım arkadaşlar burada geliştiricilere ayrılmış e, ve bu üç yıl boyunca kilitli. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Neden diyeceksiniz? E, bazen tokenlerin fiyatı arkadaşlar geliştiricilerin e, oyunlarıyla düşüp artabiliyor. E, bunu engellemek için üç yıl boyunca biz kilitliyoruz demişler. Evet. Onun harici bu sistemde en güzel özelliklerden birini arkadaşlar sizlerle paylaşayım. Farm ve stake olayı olacak arkadaşlar. Bildiğiniz PancakeSwap. E, resimlerini göreceksiniz birazdan. Yani burada arkadaşlar alt airdrop'tan kazandıklarınızı, oyundan kazandıklarınızı arkadaşlar farm ve stake kısmında değerlendirebileceksiniz. Ee, daha sonra oyunlar için iki yüz milyonluk bir kısım ayrılmış. Evet arkadaşlar, şurada e, I D O diye bir kısım var. Bu ön satış gibi bir şey arkadaşlar. Ön satış değil de bazı platformlara anlaşma yapıyorlar. E, kendi tokenlerini sattırıyorlar ve birkaç platformla anlaşmışlar. Hatta iyi platform da varmış bunların içinde. E, şunu yapabilirsiniz, şunu yapın. Telegram gruplarına gidin arkadaşlar. Hangi platformlarda olduğunu öğrenin muhakkak. Katılmak isteyenler katılabilir. E, önden alabilir. yirmi milyon satılacakmış. Yani mesela şey gibi düşünün. B S C Pet gibi platformlar düşünün arkadaşlar. Elinizde B S C Pet tutanlara ne yapıyorlardı? Dağıtıyorlardı. Bu, bu da o tarz platformlarda satılacak. Ee, onun haricinde arkadaşlar ön satışlar devam ediyor. Private sale kısmında seksen milyon, seksen milyon, yüz altmış milyon satılacak. Sonra baktığım zaman airdrop için on beş milyonluk bir e, kısım ayrılmış. Bu şekilde arkadaşlar etkinlikler için de şurada beş milyonluk farklı bir e, kısım var. Airdrop'a nasıl katılabiliriz? İsterseniz e, fazla uzatmadan önce bir airdrop'a bakalım arkadaşlar. İzlemek isteyen arkadaşlarım da e, white paper'a falan e, şuradaki whitelist kısmını birazcık incelerim. Sonra videomuzu bitiririz. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Burada videonun altındaki linke tıkladınız, örnek veriyorum. Şu ekran karşınıza gelecek. Burayı anlatalım. E, on beş milyon arkadaşlar dağıtılacak yay token. E, ve kısa bir süre kaldı. E, şöyle baktığım zaman Temmuz'un sonu gibi arkadaşlar açıklanacak. E, onu belirtelim. O yüzden hızlı bir şekilde katılalım. Ne yapıyoruz? Adımızı yazıyoruz. E, mail adresimiz, Telegram kullanıcı adı ve arkadaşlar B S C Wallet. Bu nedir? Trust Wallet'taki B N B adresiniz arkadaşlar. E, Binance Smart Chain. Bunu gidip SafePal'dan da alabilirsiniz. Örnek veriyorum, MetaMask'a eğer e, eklediyseniz e, Binance Smart Chain ağını oradaki e, B S C adresini de yapıştırabilirsiniz. Şimdi ben bunları dolduracağım arkadaşlar ve ilk onda olan puan olarak puan sistemi var arkadaşlar. İlk onda olanlar yüksek ödül alacak diye de belirtmişler. Hemen bir doldurma işlemini yapalım.
Evet arkadaşlar, e, burada bir gerekli bilgileri doldurdum. E, Telegram kullanıcı adının başına et koyun muhakkak. Enter'a basalım. Evet arkadaşlar, e, burada görevlerimiz var. iki bin üç yüz elli dört katılım var e, arkadaşlar. Şu an iki bin sonuncuyum. E, şöyle görevleri göstereyim size. Twitter'dan takip et, yirmi puan al diyor arkadaşlar. E, retweet e, yap diyor, on puan. E, tweet e, bu ne oluyor arkadaşlar? Neyse bir bakarız buna. Telegram channel'a katıl diyor. Telegram gruba katıl. Puanları görüyorsunuz. Medium'dan takip et. Ve arkadaşlar her referans için on puan. Şöyle bir basalım. Öncelikle takip edelim. Evet, şöyle yapıyorum. Evet, takip ettim. Retweet yap diyor arkadaşlar. Şöyle aşağı inin. Twitter'ınız açıkça açıksa rahatlıkla bunu yaparsınız. Şöyle evet, şuradaki kısma tıklayın. Bakın click to retweet. Önce P C'den açın e, Twitter arkadaşlar. Rahatlıkla yaparsınız. Şöyle buna basalım. Bu neymiş? Tweet diyor. Şöyle bir basalım. Evet, bunu yapalım. Budur herhalde arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, bu da tamam. Telegram Channel. Hemen tıklıyorum. Evet, Yay Games'in arkadaşlar. Open in Web bin altı yüz kırk üç üye var. Katıl diyorum arkadaşlar. Evet, buna katıldım. Geri döndüm. Ee, sonra grup kısmına e, katıl diyor. Yay Games. Şöyle Open in Web açıyorum. Şunu bir kapatalım. Buna da katılıyorum arkadaşlar. Evet, buna da katıldım. Yine buradan puanımı aldım. E, Medium'dan takip et. Medium'a hesap açabilirsiniz. E, ben açmıştım ama tam da hatırlamıyorum gerçi. Şöyle bir saniye gitmedi. Evet, şu kısım. Evet. Bakalım açılacak mı? Evet, açıldı burada arkadaşlar. Şuradan nereden takip ediyorduk? Medium'u follow kısmı var gördüğünüz gibi. Bakalım oldu mu? Evet, bu da oldu. Son olarak arkadaşlar puanınızı arttıracağınız en önemli kısım, kısım şu. Refer your friends diyor bakın. Buna tıkladığınız zaman referans linkinizi veriyor arkadaşlar. İşte bunu arkadaşlarınıza atacaksınız. Bu sizin arkadaşlar her referanstan on puan almanızı sağlıyor. Bakalım ne oldu sıramız? bin üç yüz otuz. Şöyle bir sayfayı yenileyim. Arkadaşlar zaten katıldınız. Tıklayın sürekli. Sayfaya gelin. Aynı cihazdan girirseniz bakın burada gördüğünüz gibi bin üç yüz otuzuncuyum. Yani bunu ne kadar aşağı çekerseniz o kadar sizler için iyi. Airdrop'a katılım da bu şekildeydi arkadaşlar. Şurada white paper'a bir gelelim. Evet. Şöyle bir bekleyelim açılsın. Evet arkadaşlar, çok fazla inceleme yapmadım, açık konuşayım arkadaşlar. Ee, siz de şöyle bir bakalım yine de. Şöyle bir bakalım önümüze çıkanlara. Genel olarak e, oyun e, platformu olduğunu söylemişler. Şimdi e, oyun, game mining, farming, PancakeSwap'taki gibi ve trading arkadaşlar. Yani bildiğiniz Pancake'deki şey gibi düşünün. E, exchange kısmı, kısmı gibi. Zaten resimleri göstereceğim birazdan size. Evet, oyunlarla alakalı bakın burada genel olarak görünümü göstermişler. Tabii bu düzenlemeler devam ediyor arkadaşlar.
Evet, demiştim size arkadaşlar, farm kısımları. Bakın burada tam e, buğulu bir şekilde gözüküyor. Yay tokenin simgesiyle B N B'yi mesela bastı. Burada arkadaşlar belli orandan likidite yapıp kazanç elde edebiliyorsunuz. Yani böyle bir güzelliği de var gerçekten. Yani kazandığınız veya aldığınız yay tokenleri atabilirsiniz. Şu genel güzel, daha güzel görünümü. Exchange arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, yani buraya örnek veriyorum. B N B, B A S T, B S C ağındaki tokenleri atıp yay token alabiliyorsunuz. İstiyorsanız bunu da beklersiniz almak için. Tabii ki size kalmış. Evet, burada genel bilgiler var arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Bizi ilgilendiren farklı kısımlar var mı diye. Evet, burada da tokenle arkadaşlar alakalı. Bunları da istiyorsanız e, şey yapın arkadaşlar. E, Trust Wallet cüzdanınızı ekleyebilirsiniz. E, B E P yirmi tabanlı bir token. Token sembolü yay arkadaşlar. E, bir milyar arz olduğunu söylemiş ve kontrat adresi. Bakın şu sizin kontrat adresiniz. Bunu şu an dediğim gibi e, kendileri arkadaşlar sistem e, tarafının haricinde hiçbir yerden alamazsınız. Yani gidip hocam Pancake'den alabilir miyim? Alamazsınız arkadaşlar. Evet, genel olarak bilgi vermişler. Kitlemelerden falan bahsetmişler. Yine gösterdiğim kısım burada da var arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz bütün e, noktalarını. Yol haritası bakın gördüğünüz gibi burada arkadaşlar yol haritasında e, bu şekilde göstermişler. Evet, şimdi bir de şurada bir arkadaşlar farklı bir kısmımız var. White list kısmı var. Burayı da anlatayım. E, token satın alacak arkadaşlarım için dediğim gibi arkadaşlar e, alım için aşağı bir mail adresi bırakacağım. Hatta siz gidip Telegram'dan da diyebilirsiniz. Yani şunu yazarsanız nasıl satın alım yapabiliyoruz diye onlar yönlendiriyor ama üç bin dolar çok fazla benim için. E, ama ilerleyen aşamalarda farklı satışlar da olacak. E, o zaman alabilirsiniz. Bakın burada arkadaşlar şu an satışla alakalı bilgiler vermişler. Seed Sell bu devam ediyor şu an. seksen milyon satılıyor ve sıfır nokta sıfır sıfır beşten arkadaşlar. Ve buranın mantığı şu, on ayda verilecek arkadaşlar sizin aldığınız. Yani bir anda verilmiyor. Bunun sebebi de fiyat bir anda düşmesin diye. E mesela bakın şöyle yapılıyor. Aldığınız anda arkadaşlar yüzde onu veriliyor size. Satış bittiği anda daha doğrusu yüzde onu. on beş gün sonra bir yüzde onu daha veriliyor. Daha sonra her ay arkadaşlar belli miktarı size veriliyor. on ayda bitiyor. Ondan sonra Influencer Round kısmı var. O sıfır nokta sıfır sıfır altıdan yapılıyor. Ee, burada arkadaşlar yine gördüğünüz gibi on ayda dağıtılıyor. Influencer kısmında. Sonra stratejik sale kısmı var. Bu sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beşten. Bu da sekiz ayda arkadaşlar seksen milyon satılacak. Ve son olarak public sale, yani başka platformlar üzerinden satış. Bunun mantığını söyledim arkadaşlar. Mesela adamlar şunu yapıyor. Gidiyor mesela B S C Pet'le anlaşıyor. Orada arkadaşlar satışını yaptırıyorlar. Böyle bir durum var. Bunların detaylı bilgisini dediğim gibi Telegram grupları videonun aşağısında olacak. Oraya gidip sohbet grubuna sorun. Ve burada e, public sale'den aldığınız zaman arkadaşlar size direkt yüzde yüzünü veriyor. Yani kitleme falan yok ama fiyatı yüksek bakın. Fiyatı sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş olarak belirlenmiş. Ee, onun haricinde arkadaşlar anlatabilecek başka bir nokta yok. E, Sorularınız olursa önce gidip arkadaşlar e, bu Yay Games'in e, Telegram chat grubunda sorun. Onlar çünkü daha hakim her şeye. Ben e, çok ayrıntılı e, inceleme yapmadım, açık konuşayım. E, ben videonun altına airdrop katılım linkini eklerim arkadaşlar. Onun harici e, Telegram gruplarının, chat grubunun, e, duyuru grubunun linkini eklerim. E, satın alma için arkadaşlar, e, satın alma işlemi için ne yapmamız gerekiyor onu eklerim. Bir de kontrat adresini eklerim. E, eklerken ama e, Pancake'de, pardon Trust Wallet'te eklerken arkadaşlar e, direkt kontrat adresini yazınca sağ üstte çıkmayabilir. Onun için de özel ekleme yapmanız gerekiyor. Onunla alakalı da zaten e, yazdım, daha demin göstermiştik token sembolünü falan. E, anlatacaklarımız bunlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu an beklemede kalalım arkadaşlar. Zaten e, güncelleme geldikçe ben de duyurusunu yaparım Telegram duyuru grubumdan. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazançlar arkadaşlar.